Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün bir karar aldım. Daha doğrusu aldık. Enes, Can ve ben. Dedim işte bu Ice tutmuyor abi. Ice'ı ben hiç çekmeyeyim, bırakayım. Onlar da doğruladılar. Artık Ice çekmiyorum. Böyle çözebilirsek birlikte Minecraft çekeceğiz. Veya ben böyle işte gördüğünüz gibi Happy Wheels tarzı ufak oyunlar çekeceğim. Başlayalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. <laughs> Can bugün ufak bir Twitch yayın yapmaya denedi ve başardı. 3 kişi izledi yayını. Bu büyük başarı ilk günden. Neyse fazla uzatmayayım. Zaten kısa bir video olacak. Başlatalım. Bu neymiş? Sword Throw. En sevdiğim. Zaten Happy Wheels çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de olabilir gerçi. Ama işte öğreneceğiz <laughs> yavaş yavaş. Ben de tam bilmiyorum. İşte bu ok tuşlarıyla bir şeyler yapıyorsunuz. JB Sky. Bu JB Justin Bieber'sa katılıyorum. Boşlukta tutuyoruz. Şu lavuğu, evet. Aa, ölüyordum. Şimdi onu alsa, aa, bana geldi. Kafası geldi. Kafası şimdi geldi. Oha. <laughs> Allah'ım. Dur beni de al. Al beni lan. Neyse yeniden yapalım abi. Hemen şöyle seri seri al. Sen bir. Sen iki. U. Öldüm mü? Ben ölmedim ama hareket şeyim azaldı. Aa! Ananı Abi elimde bir tane, diğer elimde. Yok, ben sıkıldım buradan. Çık. Süper Heart Don. Süper kalp bir şey. Don. Donate'in kısaltılmışsa kalp bağış. Ne oldu? Aa, adamın kalbi, evet. Tahmin ettiğim şey. Evet abi, lose, kaybettim. How are you? Fine. Evet. Crash. Yürü. Abi ben finesam niye şeye bindim? Ambulansa bindim. Bir mail. Hop. Aha, beni sıçtı. Kadın kalbini sıçtı. Allah'ım. After you, thank you. Jump. Abi çok saçma bir şey olacak gibi gözüküyor. Kalp şey mi? Asansörü. İlginç. Süper kalp. Ne olacak? Bu bence gidecek orada büyük ihtimalle oradan zıplayacak falan. Bir adamın şeyine girecek. Kalbine girecek. I believe I can fly. Aynen. Right, what is the surprise?
Buralardan bir yerlerden düşecek abi. Salak salak adamın kalbine girecek bak. Ya kazandım işte. Evet. Hop girdi. Evet. Adamın kalbine. Arkamızdan da toplar geldi abi. Şuna bir bakabilir miyim? Evet, toplar geldi. Thank you playing. Hope you enjoy. My bir şey bir şey. Hayır. Enjoylamadım. Hiç beğenmedim. Ne yapalım? Super Su BMX V2. Kim yapmış? Ben bunun V1'ini oynamıştım. Güzeldi. Bakayım V2 nasıl olmuş. Ben çocuktan nefret ediyorum. Bırak çocuğu. Heh. Kendimden de nefret ediyorum. <laughs> Herhalde kendim parçalara ayırdım abi. Ay. At abi taklanı. Ya Allah'ım. Bir insan her oynamını bu olur. Demek ki oluyormuş. Evet. Bunu bitireceğim abi. Herhangi bir aksilik olmadan. Ama şu çocuğu bırakmak istiyorum. Allah'ım. Ya gerçekten. Siz belki şu anda videoyu kapattınız, bu salak ne yapıyor diye. Haklısınız. Ama çocuğu da görüyoruz buradan. Aa, ne oluyor lan? Heh. Haklısınız kapatmakta ama ya ben olsam ben de kapatırdım. Ama kapatmayın. Ne oldu? Gene uçtuk. Kazandık. Evet. Thanks for playing. 31 saniyede. İşte bunlar hep Amerikan oyunları abi. 31 saniye falan filan. Spikefall Save Santa. Noel Baba'yı kurtaralım hadi bakalım. Save him with the melon mu? Ne gelecek? Abi karpuzla değil, kendi kafamla kurtardım şeyi. Şöyle mi yapacağız? Al karpuz ya. Ga! O headshot dedi. Neyse şimdi ben çözdüm. Aa! Yapacağım bunu. Bu bildiğin Matrix olmuş. Aa, gene yapamadım. Bu son deneme. Evet bu son ya. Vallahi bu son. Yok abi, ben o adamı kurtarmadan uyumayacağım. İşte kurtardım. Ve yaşıyorum. Güzel. Tamam. Rope swing awesome. Şunu yapalım. Rope swinglerde çok iyiyimdir. Bunu da söyleyeyim. Tabii yüklenirse. Geldi. Gel bakalım. Mükemmel kasıyor. FPS şu an kaçta? Ay. X't'ı diyelim. Gel, neler var burada? Matrix. Matrix zor. Böyle zoru falan gördüm. Ananı harbiden <laughs> zormuş. Harbiden zor. Ay, yaşayacağım. Yaşayacağım.
Yaşayamadım. Abi ya ne saçma iş. Kılıçlar içinden geçiyor. Aa. Ha, kurtuluyordum az kalsın. Kurtuldum. Kurtuldum dedim abi, Matrix'ler benim işim. Matrix'ler benim işim. Yani başka neler var? Mini Games to Segway. Geç. Try to win. Büyük ihtimalle kazanamayacağım. Ne yapıyoruz? Hold down. Ha, kazandım. <laughs> Hiçbir şey anlamadım ama sonuç olarak kazandım. Bu da başarıdır. Dumb Ways to Die, ölmenin saçma yolları. Böyle bir oyun vardı, o da çok zevkliydi. Android'de. iOS'ta da var. Abi evet. <laughs> Aynısı yapmışlar. Aa. Bunu böyle zıplattığımız zaman oyunda olanların aynısı oluyor. Aynen, o salak şimdi tren. Aynen. Burada ne var? Dress up mı? Giydirecek miyiz onu? Ne yapacak o salak? Oha. Oo, seks. Aa. Bunları atacağına şeyler... Aa, öldü. Eat a tube. Aa, burada şey yiyor salak. Diş macunu yiyor. Evet. Mükemmelim. Diş macunu yiyor, öyle yiyor. Ondan sonra tabii ki gözler X oluyor. Burada da piranalar geliyordu diye hatırlıyorum. Hop. Evet, aynı böyle salak hop. Böyle sikerler adam. I wonder what. Ben mi öleceğim? He, tamam. Tamam, to die. Please rate etmeyeceğim abi. Ah, başka neler var? The Hard Jump. Throw yer bu daha çok dikkatimi çekti. Kendini fırlat diyor. <coughs> Böyle gidiyoruz. CTRL ile mi bırakıyorduk kendimizi? Neyle bırakıyorduk lan kendimizi? Oo. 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 Ne yaptık? Oo. Boss of the boss. Patronların patronu. Ya ne saçma bir cümleydi o. The Hard Jump. <clears throat> Bu ne be? Kazandım. Al, kapak olsun. Al, bir daha kazanayım hatta, al. Kazanamadı. Aa, neyse, ilk yaptığımda kazandım. Önemli olan da o. İlk yaptığında kazanmak. Freeze block fix. Oo, bunlar çok iyi. 4 saniye diyor. Aa.
Geçemeyeceğim ha. SCR abi. Şöyle işte taklit bu. Taklit evet. Taktik bunların aşağıda kalması. Şimdi.